Hepinize merhabalar. Ee, bugün yanımda konuk abim var. Ateş ve Su oynayacağız. Formalarımız böyle niye e, siyah lacivert oluyor diye sormayın. Çünkü,
Sorun. <laughs> Çünkü neden oluyor?
çünkü şey e, ar, e,
Arkamızda yeşil ekran var, o yüzden.
aha, arkada yeşil ekran var. Ondan öyle karışıyor, siyah oluyor.
Hadi oynayalım.
Başlıyoruz.
Ahmet ateş olacak. Ben su olacağım.
Evet. Ben burada bekleyeceğim, sen üstümden atlayacaksın.
Birbirimize değmiyor zaten. Değersek eririz. Burası zehirli su. Aa,
Aa, yanlış tuşa bastım, yanlış tuşa bastım.
Evet, yeniden başlat.
Bu muydu?
Yok, üstteki.
Ha.
Retro. Hop, atladım ben. Hop, süper. Elmasları topladım. Hop, zehirli sudan da atladım. Hoppala. Kapıyı açtım. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Sen oradan git bana tekrardan mor e, kapıyı açmanı.
Ama senin gitmen lazım, benim değil.
Niye? Aynı sen de basabilirsin bana.
Ee, senin elmasın.
Bir şey olmaz canım. Ne olacak? Ben gelirken gene alacağım yol üstünde. Çek şimdi onu.
Ha bak, sen oraya gideceksin, ben geri geleceğim.
Kral. Aha, çekil hadi şimdi.
Ha doğru.
Kalksın kral. Şimdi sen de gel. Gel. Yavaş yavaş. Bak, dur bekle. Ha, gel.
Onu oraya koyacaktı.
Aa, ulan be. Nasıl yapacağız? Tekrar. Tekrar.
Dur dur.
Ee, çıkartaman da artık.
Çıkartamam.
Daha başlarda ne kadar hata yaptık ya. Hiç düşünmeden atladık. Sazan gibi. Süpersin.
Aa! Ölecektim.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Aa.
Bravo.
Hop hop. Hop.
Koş şimdi. Süper, çekil.
Atladın.
Gel hadi. Şunu bir ittirelim. Nasıl saçma sapan onu yuttum ya.
Bekle bekle.
Hayır, beklemeyeceğim. Kaçarım bilirsin. Lan! <laughs> İkimiz yan yana zaten geçemiyoruz ki.
Hadi continue. Geç bakalım. Geç bu yana. Sen alttan, ben üstten, ben alttan, sen üstten. Bana kız karakter geldi ama sana erkek karakter geldi. O işi nasıl yapacağız? Gel.
Bir şey olmaz.
Ee, bir şey olmaz. Bak nasıl yapacağım bunu biliyor musun kral?
Aa!
Bak atladın ya, bir daha basacaksın hemen. Tamam mı? Bak atlar atlamaz bekleme. Şeyin üstünde, tahtanın üstünde. Gel.
Aa!
Lan!
Yapıyordum.
Yavaş yavaş.
Ha.
Bak göstereyim. Atladım ya bak bir daha bastım hiç hareket bile etmedi, gördün mü? Bir daha basalım. Ah be. Koş. Hadi koş minik koş. Minik ateş.
Ha, benim basmam lazım.
Bir şey olmaz.
Geç.
Geç oğlum.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun oğlum diyor değil mi? Ne diyorsun oğlum? Yardım edebilirim istersen. Dur yardım edeyim.
Ah! Ah!
Lan korkma korkma dur.
Ah!
<laughs> Allah Allah bak. Kanka hop atladın ya. Hop bir daha atlayacağım lan. Sen şimdi geçtim ben nasıl yapacaksam.
Geçersin, geçersin.
Ama sıkıntı büyük. <laughs>
<laughs> Geçebilirsin, hadi güveniyorum ben.
Ya Allah. Ah. Ah. Hop. Hop. Oy çok iyi geçtim. Hadi gel.
Bu sefer ben ilk gideceğim, ben ilk gideceğim, ben ilk.
Dur kapıda dur. Açma kapıyı, düşerim aşağı.
Ay. <laughs> Ay!
<laughs> Hadi geç.
Ben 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 ben. B mi?
Ya puan veriyor. A puan, B puan.
En iyisi A.
Ha?
Tık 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 tık.
Yüksek mi oyunun sesi?
Aa!
Ne oldu?
Hop.
Bak yanıma atla benim önce. Gel böyle yanıma atla. Bak kay yavaş yavaş. Bırak bırak kaysın. Bırak kaysın. Alınca zıpla. Alınca zıpla. Koşma ama zıplayarak. Lan sakin sakin. Lan sakin. Lan sakin al önce.
Da!
Tamam zıpla. Tamam. Hoppala.
Aynı anda.
Geç. Yukarıdan devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Sen atla platformun üstüne kanka. Heh.
Sen oraya onu götüreceksin.
Heh.
Ben yukarıya çıkacağım.
Tamam. Lan lan lan.
Hop.
Yavaş
Dur dur bas.
Geç.
Ha.
Platformu bana açacaksın mı? Nasıl yapacaksın? Yukarı zıpla. Oradan değil. Ha. Ha oradan da değil la o. Ha tamam. Aç platformu şimdi.
Dur.
En aşağıdaki ana kapıya atacağım buraya. Ha, al onu. Tamam. Anlatayım bakalım. Lan atlama ona. Ha tamam neyse atlayabiliyormuş. Bir şey olmaz gel. İyi usta büyümüş ha kanka.
Ya hile bu ya.
Ne ile la? Bekliyorum hadi. Allah Allah birbirimize yardım oynayacağız oğlum.
Aa!
Ne hilesi? Atla. Hop!
Aa!
Lan oğlum ya. Allah Allah.
<laughs>
En başa döndürdün bizi arkadaş. Ne oldu lan?
Hadi. Ha.
Allah Allah. Takıldı sen karakter ha. Hadi.
Aç.
Açacağım, geç oraya. Aşağı. Hadi gel. Yukarı zıpla. Bir daha zıpla.
Dik, bu sefer dikkatlice atlayacağım.
Dikkatlice atla. Lan!
<laughs>
Devam.
O tam zamanında atladım var ya.
Gel arkadaş. Kim kalkıyor ya?
Şimdi ben buraya tekrar atlayacağım.
Oradan atlarken tek tek atla. Sen bir anda atlıyorsun, o yüzden düşüyorsun aşağı. Bak yavaş. Yürü sadece. Bak yine koş, koş sadece koş. Hah. Şimdi yine koş sadece. Koş koş koş. Öyle yaparsan olmaz.
Ve bekledim bastım ya. Çok zor, çok zor bura.
Öyle yaparsan olmaz. Ora kolay aslında da sen zorlaştırıyorsun. Sadece yürüsen olacak. Sen zıplamaya çalışıyorsun oradan. Olmaz öyle. Hop. Bu sefer yardım edeceğim sana. İn aşağı atla. Lan gel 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 gel.
Ben de.
Bak öğreteyim sana bak. Dümdüz koşsan gene buraya düşeceksin. Sonra hop buraya. Hop. Hoppa, gördün mü? Yani bak mesela bak bana bir bak.
Sen nasıl geçeceksin?
Bak koşuyorum ya hop atladım.
Ha, açıkmış.
Bak koşuyorum hop bastım atladım. İşte hop Acele etmene gerek yok. Bak havadayken süzülebiliyorsun mesela, anladın mı? Bak havada süzülebiliyorsun bak. Yani bak şöyle yapma. Bir tane bırakıp basıp çekme. Koş, uca kadar koşmana gerek yok. Koş buralardan atla geçer zaten karakter. Bak buralardan bile atlayabilirsin.
Tamam.
Gördün mü? Sen havada acele böyle böyle yapıyorsun, düşürüyorsun bizi.
Aa, ölecek.
Az kalsın ölecektin.
<laughs> Ölseydin en baştan baş. Dur dur.
Dümdüz devam et. Gel bak. Hadi devam.
Tamam.
Hadi bakalım buraya geçelim. Aa, dakika bir gol bir.
<laughs>
Biraz basılı tut. Hadi.
Ya bana niye zor ya?
Bak yavaş ya. Niye öyle yapıyorsun ki? Sen havada süzülmeyi öğren. Hadi bak şimdi havada süzül.
Tamam. Süzüleceğim. Şuradan başlayacağım.
Acele ediyor. Bak bir kere tutuş açın yanlış.
Basıp çekiyor.
Bak tutuş açın yanlış. Bak tek elinle oyna. Böyle daha rahat olur. Tutuşun parmağını şöyle al. Böyle oynasan daha rahat oynarsın. Böyle daha rahat değil mi sence?
Böyle daha rahat.
İki elle. <laughs> İki elle oynamak bence daha zor. Al. Ben öldüm bu sefer de.
Ne oldu? Bana bir de kötü oynuyorsun, kötü oynuyorsun diyor.
Kötü oynuyorsun diye hiç demedim ha videonun üstüne. Kötü oynuyorsun demedim. Hayır sadece yanlış yaptım. Süzül biraz havada. Hadi tekrar başla.
<laughs>
Oğlum korkma korkma.
Heyecanlanıyorum.
Allah Allah Allah. Hadi bir daha. Hoppa.
Hoppa, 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 hoppa.
Oh.
Şöyle ya. Allah.
Ey Allah Allah.
Bir de sen ölüyormuşsun.
Arkadaş ben ya.
Aynen.
Dur dur öyle hata yaparsın. Dur taşı getir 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 taşı.
Ee, burada olma lazım.
Kanka hızlı çık.
Oradan öyle zıplayacağız.
Tamam biraz getir taşı. Biraz getir. Sen dümdüz getir taşı, ben alacağım taşı. Tamam bırak.
Hı?
Platformdan çekil çekil platformdan.
Oh.
Çekil lan. Aşağı düşme ama. Aşağı düşme. Ha, tamam zıpla hadi koş zıpla. Lan!
Aa!
Tamam taşı tut şimdi, tamam mı? Taş gitmesin sana.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Gel gel taş tut gel. Çabuk.
Aa!
Tamam. Bir daha zıpla. Dur dur dur. Lan oğlum Allah Allah. Ucuna kadar koş ucuna kadar.
Tamam, ucuna kadar koşacağım.
Ah adam. Adam. Hoppala. Bir bakalım kaç dakika olmuş. on beş dakika falan olmuş mu? Yazıyor mu videomuz kaç dakika olmuş? Yazıyor. Ha yazıyormuş. on üç dakika olmuş. Bir, bir el daha atalım.
Dur dur, ben seçeyim.
Tamam.
Ya keşke şöyle şu şöyle gitse, şunu oynasak.
Tamam o zaman bunu aç önce. O yoldan gidelim.
Bunu da oynar mıyız?
Oraya kadar ilerlemeyiz ya. Video çok uzun oluyor. Hadi geç. Onda başka videolarda oynarız.
Bun, ben dümdüz gitmek istiyorum.
Tamam dümdüz gidelim. Bas. Oo fena. Bunu çözmemiz lazım.
Aa,
Dur acele etme.
buradan gideceğim ben.
Düşünelim bir.
Ben buradan gideceğim.
Tamam sen git oradan elmasını al da gel. Ben de buradan elmasımı alayım da geleyim.
Hop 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 diyor. Hop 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 hop. Oha.
Oo number number.
Oo, nuber nuber. Oo, çupur çupur.
Fenerbahçe'nin de maçı var. İlk yarı bitti. İkinci yarıyı izleyeceğiz. O yüzden formalarımızı çektik. Hadi kanka hadi.
Ah!
Hadi bir daha. Aferin. Şimdi gel oradan zehrin üstünden şeyini al, elmasını al.
Aşağı düşmemeliyim.
Zıpla zıpla.
Orada su vardı.
Bak burada yardım edeyim mi bir tık sana? Çünkü burası çok zor. Game over. Bugünlük bu kadar olsun mu videomuz?
Ol, ol, olsun.
Tamam. Herkese bay bay.
Görüşmek üzere.
Hadi hoşçakalın. Bay bay.